Hatay'da tarım arazileri çekilen sınır duvarı nedeniyle sınır dışında kalan çiftçiler can güvencesi tehdidiyle tarlalarına gitmeye korkuyor. Hatay'ın Antakya ilçesine bağlı Boşin köyünde yaşayan çiftçiler iki yıl önce çekilen sınır duvarları nedeniyle her sabah tarlalarına sınırı geçerek gidiyor. Çekilen sınır duvarlarına bir kilometre kala görevli askerlere kimliklerini bırakarak ilerleyen çiftçiler bir kilometrelik yolculuğun ardından kendileri ve sınır kontrolleri için açıldığı öğrenilen kapıdan geçerek tarlalarına gidiyor. Tarlalarına gitmek için sınır duvarlarını geçmek zorunda kalan Hataylı çiftçiler topraklarının hemen yakınında bulunan Salgin kentine bağlı Cisir Meksur kasabası tarafından tepkiyle karşılanıyor.
Güvencimiz olmuyor.
Ara sıra sözlü tartışmaya da maruz kaldıklarını iddia eden çiftçiler, kasabada yaşanan çatışmalarla beraber tarlalarına gitmeye korktuklarını dile getiriyor.
Güvencimiz olmuyor tarlada. Çalışamıyoruz, korkuyoruz. Suriye'de, Suriye sınırında kalıyor tarlamız.
Kendimi Suriye'de hissediyorum.
Can güvenliğimiz yok.
Ee, şu an biz sınırdayız. Sınır dışındayız. Bizim tarla otuz dönüme yakın burada.
Sınır.
Sınır dışında kalmış bulunmakta. Ve biz şikayetçiyiz. Malımız çalınıyor. Ee, ondan sonra can güvenliğimiz de hiç kalmıyor.
Yok yok. Tamam, fazla ileri gitme.
Burada bazen çatışmalar çıkıyor. Mermiler bizim üzerimizden geçiyor. Biz de bazen e, siper siper alıp yere yatıyoruz.
Yere
Yani can güvenliğimiz hiç hiç kalmamış.
oldu.
Biz tarlamızda şu an ben sulama yapıyorum, bahçıvancıyım.
Bahçe bahçe.
Biber ekmişim, sulama yapıyorum. Evet, e, biberin yarısı yarısı çalınıyor.
Biberim yarısı çalınıyor o tarafa. En fazla o tarafa çalınıyor.
Suriye'ye gidiyor, pazarlarda bile satılıyor. Ha, bu kadar. Yani malımız çalınıyor. Ha, biz de can güvenliğimiz yani Allah'a kalmış, her gün öyle gelip çıkıyoruz. Sen de onu taşı.
نص حتى احمل على ظهرك.
Hayır. أكثر شيء كان بيحبني.
Ee, bizim arazimiz e, sınır dışında kaldı. otuz dönüme yakın bir şey. Ve oraya girmekte biraz sıkıntılıyız. Malımız çalınıyor, e, yağmalanıyor. Daha önce bir proje vardı. İlk e, hedef Asi dolanacaktı. Bir baktık proje değişti. Bizim tarlamız sınır dışında kaldı. Vallahi biz mağduruz.
Biz e, eski ilk projeyi istiyoruz. Ben at arabasından veya traktörümden çıkıyorum. İleride bir devriye var, askeri devresi. Ben ona kimlik veriyorum. Kimliği geçtikten sonra ben bir kilometre, iki kilometre gidiyorum ve sonunda bir kapı var. O kapıdan şimdi sınır dışı, ikinci bir giriş. O, o zaman yani ben hemen hemen sınır dışında geçmek zorunda oluyorum. Orada Suriyeliler var. Ee, biraz sıkıntılı, tehlikeli. Kendi dört beş kişi, altı kişi olmazsa giremiyoruz. Korkuyoruz. Can güvenliğimiz yok. Korkuyoruz. Malımız yamalanıyor. Biz orada otuz dönüm biber ekmişiz. Ve malımız vallahi yamalanıyor. Yani üçte birisi, üçte ikisi gidiyor yani. Şimdi biz bu iki yıl oldu, bu çileyi çekiyoruz, yaşıyoruz, korkuyoruz. Yani mümkünse devlet büyüklerimiz el koymasını istiyoruz. Dışişleri Bakanımız, Cumhurbaşkanımız buna bir el baksın, bir göz baksın. Mümkünse arz ederim, rica ederim. Allah için. Başka bir şey istediğimiz yok.